Kenan, şimdi gelelim sel felaketine. Sel cinayetine mi diyelim, ne diyelim? Bir şehircilik faciasına diyelim. Şimdi dün başarılı gazetecilerden Murat Ağırel aslında bu felaketin adım adım geldiğini gösterdi. Nasıl gelmiş bu felaket?
Şimdi 2021 yılında AFAD'la Urfa Valiliği İRAP yani İl Afet Risk Azaltma Planı yapmışlar. Bu planda diyorlar ki bu selin geleceği böyle böyle hani derler ya bangır bangır geliyor diye onu aslında öngörmüşler. Öngörmede bir problem yok. Demişler ki bazı derelerde taşkınlar olacak. Ondan sonra bu taşan dereler, evet, lokasyon vermişler.
Hayır, isim vermişler. Demişler ki şu üç derede taşkınlık olacak demişler. Hangi de? Şanlıurfa'da şu üç dere tehlikeli demişler.
Evet.
Yani burada taş...
Cavşak, Karakoyun ve Akpınar Deresi taşıyacak denmiş.
Evet. 2021'de yazılan raporda bunu söylüyorlar.
2001'de.
Peki hangi dereler taşmış bugün?
Tam 2000. Cavşak, Karakoyun ve Akpınar dereleri taşmış.
Yani o raporu hazırlayanları gerçekten alnından öpmek lazım. Çünkü adamlar bundan 2 yıl önce elleriyle koymuş gibi tarif etmişler ne olduğunu ve ne olabileceğini. Bu üç dere demişler ki taşabilir. Sonra ne demişler bu raporda?
Demişler ki bu derelerin etrafında ıslah çalışması yapmanız lazım ama yapılmamış. Hatta yapım ihalesi çıkılan yerlerde de yer teslimi yapılmadığından ihaleler iptal edilmiş. Yani örneğin bir dereyle ilgili herhangi bir işlem yapmanız gerektiğinde bir ıslah etmeniz lazım. Etrafına binaların nasıl yapılması gerektiği, hangi şartlarda yapılması gerektiği ya da dereye hangi uzaklıkta yapılması gerektiğiyle ilgili bir tür mimari ve şehir plancıların belli kuralları var. Onlara göre bir ıslah çalışmaları yapması gerekiyor. Onu da yapmamışlar.
Yani bu raporu hazırlayan kim bir defa? Belediye hazırlatıyor. Bir de öyle de bir durum var, değil mi? Kendi belediyenin hazırlattığı bir rapor bu. Adamlar raporu hazırlıyorlar.
Aynen.
3 tane dere taşıyacak diyorlar. Buraları ıslah etmeniz lazım diyorlar. Çıkmanız lazım diyorlar. Yarın bir gün bir felaket olabilir diyorlar. Belediyenin kendi hazırlattığı raporda 2 yıl önce. Fakat evet, Valilik ve AFAD mı yapmış?
Valilik ve AFAD. Valilik ve AFAD.
Aynen yani Maraş depreminde olduğu gibi valilik ve AFAD yapmış.
Evet.
Peki ondan sonra belediye demiş ki ya biz bunları ihaleye çıkıyoruz ama olmuyor demiş. Sonra bir yerden para bulmuşlar herhalde. Nereden para bulmuşlar?
Japonya'dan bir para bulmuşlar Cüneyt Bey.
Ne için almışlar bu parayı?
Japonya'dan aldıkları kredinin sebebi bir saniye. Toplu taşıma sorununun çözümü için İlbank AŞ ile bir ek kaynak aramasına gitmişler. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı'ndan ilk yıl 7 yıl ödemesiz 25 yıl boyunca 0,95 faizle 3 milyar 500 milyon Japon yeni alınması için protokol imzalamışlar.
Ne zaman? Tarih var mı?
Bir saniye tarih.
Tarih ya 2002'de, Ocak 2002, bir yıl önce.
2022'de mi 2002 mi?
Evet, 2020, 2022 pardon, 2022.
2022'de Japonya'dan belediyeye 3 milyar dolar gelmiş. Para var artık yani. AFAD ve valiliğin raporu var. Diyor ki bak bu üç dereyi ıslah etmeniz lazım. Önce belediye çıkıyor diyor ki ya bizim paramız yok diyor burada. Sonra bir şekilde bir para geliyor. 3 milyar dolar gibi. Ve sonra bu yani taşıt için alıyorlar.
O yeni hesaplayalım. 3 milyar 500 milyon Japon yeni kaç para yapıyor? Bir onu bir hesaplayalım. 3 milyar Japon yeni o.
Ve hesaplayayım.
Sonra o paranın bir miktarını Afganistan'a gönderiyorlar.
Evet. Afganistan'a gönderiyorlar. Taliban'a.
Evet.
Neden Afganistan'a Taliban'a gönderiyor?
Evet.
Yani belediye ile Taliban'ın ne alakası var?
Şöyle demişler, burada bir dernek de devreye giriyor. Demişler ki işte meclis toplantısında Şanlıurfa Şubesi Afganistan'a 180.000 TL aynı yardım talebinde bulunması görüşülmüş. Sonra Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı'na yetki verilmiş. Karara göre de, yani belediye meclisinde alınan karara göre de İHH üstünden Afganistan'a 600.000 TL maddi yardım yapılması AK Parti meclis üyelerinin oylarıyla kararlaştırılmış ve yapılmış.
600 bin TL çok büyük bir rakam değil. Yani bir dereyi ıslah edemezsin ama simgesel olarak anlamı büyük.
Evet.
Yani bu kadar para var, rapor var, ıslah edilsin denilen bir şey var. Yani bunlar böyle bir günde olan şeyler değil. 2 yıl önceden AFAD'ın raporu var ve de burası bu şekilde bırakılmış. Fakat sonra dün belediye başkanı bir açıklama yapıyor. Diyor ki ya bu diyor alt geçit diyor bizden önce yapıldı diyor. Doğru söylüyor. 2012'de yapılmış herhalde bu alt geçit.
Evet, daha eski.
Sonrasında ama bir iki yıl önce bir o ikili görüntüyü getirin, üst geçidi yapmışlar. Bunun açılış yapmışlar bir de üst tarafını. Yani demişler ki bak biz böyle bir şey yapıyoruz. Yani rapor var. Diyor ki rapor bak burası dere ve yarın bir gün burası şey olabilir. Bu dereyi ıslah etmek yerine şu yandaki yolu yapıyorlar. Üstten geçen yolu. Doğru mu anlıyorum ben?
Aynen öyle Cüneyt Bey.
Ve de açılış yapıyorlar.
Doğru anladım. Evet.
Bakın bunlar gizli kapaklı bilgiler değil. Yani devletin raporlarında var, şey var. Ve dün kaç kişi hayatını kaybediyor bütün bunlar sonrasında?
13 kişi Urfa'da, 2 kişi de Adıyaman'da şu an bildiğimiz kayıp, birkaç kişi de kayıp var. Kayıplarla ilgili tam rakam belli değil ama toplamda 15 kişi.
Şimdi belki de bir avukata danışmamız lazım. Yani burada bir görev ihmali yok mu? Bu kadar insan öldüğü zaman birisine, yani bunun hesabını kime soracağız? Yani birisine sormak gerekiyor şimdi. Bir rapor var. Para yok demişler. Para da var. Burayı yapın demişler. Yapmamışlar. Dedikleri her şey hayata geçmiş. 13-14 insan hayatını kaybetmiş.
Ve şu anda bir tane görevinden alınan var mı?
Yok.
Uzaklaştırılan var mı?
Yok.
Gözaltına alınan var mı?
Yok.
Tutuklanan var mı?
Yok.
İyi, o zaman geçebiliriz herhalde bu konuyu, değil mi? Artık. Bunun üzerine söyleyecek bir şey de yok o zaman yani. Bizim
Cüneyt Bey siz de kader işte yani kader. Kader diyorlar ya, kader.
kader değil bu. Bu bir şehircilik faciası. Biz bu kibar olsun diye yazdık yani.
Evet.
Peki biz bu filmi daha önce gördük mü?
Gördük.
Gördük. Nerede gördük? Hatay'da gördük. Nerede gördük? Maraş'ta gördük. Nerede gördük? Adıyaman'da gördük. Afet diyorsun. Ufak tefek aksaklıklar olur. Hakkını helal et diyorsun. Sen sağ ben selamet. Devam ediyorsun yoluna. Yani
Dereli'yi gördük Cüneyt Bey. Dereli'de yaklaşık 3 yıl önce sel felaketinde Giresun'da onun da şeyi var yani 3 yıl önce böyle bir dere şeylerini kapatıyorlar, temizlemiyorlar. Tam bir şehircilik faciası orada da yaşandı. Giresun'da insanlar öldü, hayatlarını kaybettiler, insanlar yerlerinden oldu.
hayır, bir de bunu diyen bir tek şey değil.
Orada da
7 tane dava açmışlar. Birazdan şehir bölgeden bir konuğumuz olacak değil mi? 7 dava açmışlar. Bugün Fulya çok güzel bir haber yapmış Hürriyet'te. Diyor ki ya oradaki Selim Acar Şehir Plancıları Odası bu olayı görüyorlar. Diyorlar ki ya kardeşim burayı düzeltin. Yani burada büyük bir felaket gelebilir. Ama kimse bir şey demiyor.
Evet.
Yanlış mı şey yapıyorum gördüğüm kadarıyla?
Aynen öyle. Aslında bu risk planı ile ilgili somut birkaç tane şey var. Bu sadece Urfa ile alakalı değil. Aslında bundan sonra Türkiye'nin tüm 81 ilindeki tüm belde, yerel yöneticileri, valilikler, AFAD bir noktada hani en azından yani böyle tamam afet çok yağmur yağdı, o yağdı, bu yağdı da kardeşim ya sen önlem almayınca hadi tamam kader diye bir şey var, dinde böyle bir şey var da diyor ki sen diyor tedbirini al diyor, tedbirini al, derelerin ıslahını düzgün yap, işte bu kanalizasyonları daha büyük ve geniş şehirleşmeye göre yap ki takdirini bırak diyor. Sen onu yapmadıktan sonra kader demen bir manasız. Mesela diyor ki büyük projelerdeki projelerin finanse edilmesindeki sorunlar diyor. Yağmur ve kanalizasyon sistemleri geliştirilmemesi. Şimdi bir sistem kuruyorsun, 10.000 kişilik bir şehir. Şehir olmuş 1 milyon kişi. O kanalizasyon orayı taşır mı? En ufak bir yağmurda.
Ya aslında insanın işte ya insanı en çok koyan şu. Bu hani desen ki ya bunu görememişler. Şehir bölge planlamacıları anlamamış. Burası buradan bir risk şey yapmamışlar. Bir risk olduğunu AFAD ya devlet yazmış. Devlet. Devletin raporu valilik de diyor ki ya burada bir sıkıntı olabilir. Diyor ki bunu düzelt.
Yani 2 yıl önce para yok diyorlar, para bulunuyor. Yani şu haksızlığı yapmayalım. Bütün parayı alıp Taliban'a yollamamışlar. 600 bin lira simgesel bir şey yollamışlar. Yani bütün onunla şey değil yani birebir olacağı bütün para gitti anlamına da gelmiyor. Ama yine de yani şehrin ortasında böyle bir felaket olacağı söylenmiş. Şimdi yine asrın yağmuru mu diyorlar şimdi? Bakıyorum bazı hesaplarda asrın yağmuru oldu bu değil mi? Şimdi öyle oluyor. Asrın felaketi olunca işin içinden çok kolay çıkabiliyorsun. Hiçbir tedbir medbir almaya gerek kalmadan.